Herkese merhabalar. Lisansüstü Eğitim Otomasyon Sistemi yani LEOS'un anlatım videosunun bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle öğrenci eklemeyi, öğrenci aşama eklemeyi beraber bakacağız. LEOS'un sol kısmında bulunan sekmelerden öğrenci ekle sekmesine geldiğiniz zaman burada karşınıza iki farklı yer çıkıyor. Öğrenci ekle ve Excel ile toplu ekle kısmı. Öğrenci ekle kısmında eğer tek bir öğrenci ekleyecekseniz veya bir iki öğrenci ekleyecekseniz buradan ekleyebilirsiniz. Burada adı, soyadı, öğrenci numarası, TC numarası, bağlı bulunduğu ABD, bağlı bulunduğu program, maili, telefonu, uyruğu, dönemi, geçmiş mezuniyeti, lisansüstüne kayıt olduğu tarih. Eğer ki bu öğrenci bilimsel hazırlık öğrencisi ise bunu seçmeniz gerekir. Burada kaç dönem bilimsel hazırlık okuyacağı, okuduğu bilimsel hazırlık dönem sayısını girdikten sonra kaydet dediğiniz zaman bu öğrenci artık LEOS'un içine entegre olmuş olur. Mailine bir şifre gider. LEOS'un içinde bu öğrenciyi artık bulabilmiş olacaksınız. Bir de Excel ile toplu ekle kısmımız var. Burada nasıl eklenir kısmında Excel şablonumuz mevcut. Direkt buradan indirebilirsiniz. Excel şablonumuzu indirdikten sonra karşımıza şöyle bir Excel geliyor. Hazır bir şekilde. Şunu silelim hemen. Yanlış olmuş. Evet. Hazır bir şekilde geliyor bu şablon. Burada diyelim ki 1000 tane öğrenci eklemek istiyorsunuz veya daha fazla öğrenci eklemek istiyorsunuz. Burada öğrenci numaralarını girdikten sonra işte öğrenci adı, öğrenci soyadı, öğrenci TC numarası, öğrenci mail adresi, öğrenci telefonu, program kodu, dönemi, uyruğu, eğer Türkse 1, yabancı uyruklu bir öğrenci ise 2, lisansüstüne kayıt olduğu tarihi, geçmiş mezuniyette lisanssa 1, yüksek lisanssa 2 olarak girdiğiniz şekilde. Mesela diyelim ki bu öğrenci lisans mezunu olsun. Buraya 1 olarak girdiğiniz zaman bu öğrenci bazında geçmiş mezuniyetini lisans olarak tanımlar. Bilimsel hazırlık okuyacaksa 1'i, okumayacaksa 2'yi. Eğer bilimsel hazırlık okuyacaksa burada okuyacağı dönemi 1, okuyacağı dönemi girmeniz gerekiyor. Okuduğu dönemi de girmeniz gerekiyor. Girdikten sonra bu ayarları yaptıktan sonra Excel'inizi kaydediyorsunuz ve buradan dosya seç kısmından dosyayı attıktan sonra Excel ile ekle diyorsunuz. Bu işlemi yaptığınız zaman burada kaç tane öğrenci olursa olsun, isterse 1000 öğrenci olsun, isterse 500 öğrenci olsun, hepsini LEOS'un içinde tanımlıyor otomatik bir şekilde ve bütün öğrencilere bir mail gidiyor. Lisansüstü eğitim otomasyon sisteminde üyeliğiniz aktif edilmiştir. Mail adresiniz budur, şifreniz budur şeklinde bir mail gidiyor. Tabii ki doktora öğrencileri, yüksek lisans öğrencilerini eklerken buradan öğrenci aşama ekleme kısmına gelmeniz gerekiyor. Burada da Excel şablonumuz hazır bulunuyor arkadaşlar.
Burada bir uyarımız mevcut. Öğrenciyle ilgili bir hata olduğunu düşünüyorsanız aynı öğrenci numarasıyla tekrar Excel yüklediğinizde o öğrenciye ait bilgilerin hepsi sıfırlanıp yeni yüklediğiniz bilgilere göre baştan ekleme yapılacaktır. Yani bu ne demek? Önce Excel'i göstereyim size. Oradan anlatım yapayım arkadaşlar. Buradan Excel'i indirdikten sonra karşınıza şöyle bir Excel dosyası çıkıyor. Burada öğrenci numarası, danışman maili, ikinci danışman maili, birinci yeterlilik sınav tarihi, tabi bu doktor öğrenciler için geçerli. Sınav sonucu, ikinci yeterlilik varsa eğer bu başarılı olsaydı buna gerek kalmayacaktı. Buradan öğrenci başarısız olmuş. Ondan sonra ikinci yeterlilik sınav tarihi girilmiş. Tez adı, TİK jüri mailleri, ABD isimleri, TİK jürilerin ABD isimleri, birinci TÖS sınav tarihi, sınav sonucu, ikinci TÖS sınav tarihi, sınav sonucu, birinci TİK toplantı sınav tarihi, sınav sonucu, aynı şekilde ikinci TİK toplantı sınav tarihi, sınav sonucu ve üçüncü TİK şeklinde gidiyor bu. Birkaç tane tik olabilir tabii öğrencinin. Burada eğer bu öğrenci neredeyse, yani test sınavına girebilir mi? Evet veya hayır şeklinde bunu girebiliyorsunuz. Bu son aşama. Eğer bu öğrenci yalnızca yeterlilikteyse siz buraya girdikten sonra buraları boş bırakmanız gerekiyor. Eğer bu öğrenci birinci tikindeyse buraya kadar girip buradan sonra boş bırakmanız gerekiyor. Bu şekilde öğrencilere girdikten sonra buraya gelip Excel'de ekle diyorsunuz ve öğrencilerin tüm aşamaları Leos'un içine tanımlanmış oluyor. Eğer ki burada bir hata olduğunu düşünüyorsanız tekrar diyelim ki hata olduğunu düşündünüz ve tekrar aynı dosyayı bir iki şeyi değiştirip attınız. Bütün öğrencileri baştan sona sıfırlayıp baştan ekleme yapıyor. Sanki ilk kez atmışsınız gibi. O yüzden bir hata olduğunu düşünüyorsanız farklı bir Excel üzerinde sadece hatalı öğrenciler bazında çalışmanızı tavsiye ederim. Hem sistemi yormamak adına hem de tekrar sıfırlamamak adına. Çünkü eğer siz 2-3 farklı şekilde, farklı zaman dilimlerinde 2-3 kere bunu yaparsanız geri alınamaz biçimde silinecektir diyor. Zaten burada uyarımız da mevcut. Bunu yükledikten sonra öğrencilere bütün aşamaları, eğer hangi aşamadaysa, diyelim ki burada 2000 öğrenci olsun. Hangi aşamadaysa, hangi öğrenci hangi aşamadaysa LEOS bunu otomatik olarak sistemine tanımlamış oluyor. Evet, öğrenci ekleme ve öğrenci aşama ekleme bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.